Orijinal yayınlarından yorum katacak güzel bir logaritma sorusu çözelim. Sorunun çözümünü dinlemeden önce ilk başta mutlaka bir videoyu durdurma, kendiniz deneyin. Sorunun çözümüne geçersek benim dikkatimi çeken ilk şey şu oldu. AB tabanında x var, BC tabanında x mevcut ve sorulan şey de AC tabanında x. Arkadaşlar AB, BC ve AC'yi yan yana gördüyseniz tavsiyem şu, bunları hemen çarpın. Bu üç ifadeyi çarparsak iki tane A'nın çarpımı A'nın karesi, iki tane B'nin çarpımı B'nin karesi, 2C de C'nin karesi yapacaktır. Ve burası da ABC'nin parantez karesidir. Temel çıkış dayanağım bu olacak bu soruda. Ve logaritma özelliklerinden de faydalanacağım. Keşke tabanlarım aynı olsa. Bakın logaritma AB tabanında x var, bir de BC tabanında x mevcut. Tabanlarım aynı olduğunda logaritmada işlemler yapmak daha kolay olur. Logaritma AB tabanında x'te x ile AB'nin yerini değiştirirsem bir tane logaritma özelliğidir arkadaşlar. Buradaki 9 1 bölü 9 haline gelecektir. Temel bir logaritma özelliği. AB ile x'i yer değiştiriyorsanız ifadeyi 1 bölü olarak yazmalısınız. Keza logaritma BC tabanında x 18 ise logaritma x tabanında BC 1 bölü 18 olacaktır. Sorulan ifadeye k diyelim. Logaritma AC tabanında x k ise logaritma x tabanında AC 1 bölü k olacaktır. Ve noktayı koyalım. AB, BC ve AC'yi çarpım durumuna getirmek istediğimden logaritmada bir şeyi çarpacaksınız, onları toplamalısınız. İfadeleri taraf tarafa toplarsak sol taraf logaritma x tabanında tabanlarım aynı, dikkat ederseniz. O yüzden bu özelliği kullanabilirim. Topladığımda AB çarpı BC çarpı AC olacaktır ki ben zaten bunun arkadaşlar sağ tarafta ABC'nin parantez karesi olduğunu söyledim. Yine logaritma özelliği buradaki 2'yi başa çarpım olarak alabilirim. Sağ tarafta 1 bölü 9 artı 1 bölü 18 artı 1 bölü k yaptı. Buradaki 1 bölü 9 yerine 2 bölü 18 yazabilirim. 2 bölü 18'e 1 bölü 18'i toplarsam 3 bölü 18 yapar. 3 bölü 18 arkadaşlar 1 bölü 6 yapacaktır. O zaman sağ taraf 1 bölü 6 artı 1 bölü k oldu. Ve dikkat edin, logaritma x tabanında ABC ifadesi var. Peki soruda bize ne verildi? Logaritma ABC tabanında x. O zaman yine logaritma özelliği ABC ile x yer değiştiyse ifadeyi 1 bölü olarak yazmalısınız. Logaritma ABC tabanında x 8 ise x tabanında ABC 1 bölü 8'dir. Sağ tarafta 1 bölü 6 artı 1 bölü k'dı. 2 ile 8'i sadeleştirirsem sol taraf arkadaşlar 1 bölü 4 oldu. Sağ tarafta 1 bölü 6 artı 1 bölü k. 1 bölü 6'yı karşıya gönderirsem 1 bölü 4 eksi 1 bölü 6 eşit oldu 1 bölü k'ya. Hemen payda eşitleyelim. 3 diyelim, 2 diyelim. 3 eksi 1 sol taraf 1 bölü 12 oldu. Sağ tarafta 1 bölü k. Üstler aynıysa altlar da aynıdır. Buradan k'yı 12 olarak buluyorum. Zaten ben k'yı bulmaya çalışıyordum. Sorumun doğru cevabı C seçeneği.